Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün ben Emi. Bugün sizinle kanalımıza hoş geldiniz. Esenkent'te havuz bahçesine tanıtım yapacağım. Bugün sizlere kanalımıza hoş geldiniz. Bugün şimdi sizlere Esenkent'e sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bahçeşehir Esenkent YouTube kanalımızdayız. Birinci kanalımız. Bugün sizlere yine video karşınızdayız. Anlatmaya çalışacağız. Bugün çok güzel havuz tanıtımı yapacağız burada gençler, arkadaşlar. Burası da görmüş olduğunuz gibi herkes burada, hiç kimse olmayacak da gençler. Efendim anne. Tamam. Burada herkes kimse olmuyor burada gençler. Geç oldu. Saat 10.30, 11'e geliyor. Herkes gitti. Evlerine gittiler gençler. Kafeler, içlerleri boş, çok boş. Lambalar açık gençler. Havuzu suyunu, akan suyunu doldurmuş, kapatmışlar gençler. Fazla görüntü olmasın diye gençler. O yüzden bunu kapatmışlar. Su çalıştıktan sonra şurada bir tane büyük tekerlek var. Şuradaki büyük tekerlek, oradan su akıyor. Oradan su aktıktan sonra şuradaki görmüş olduğunuz gibi şuradaki böyle bir tekerlek var. O tekerlek dönüyor. Dönmeye başlıyor. O tekerlek dönmeye başladıktan sonra gençler, dönmeye başladıktan sonra güzel bir süs bir havuz yapmışlar buraya.
Ay.
Buraya da görmüş olduğunuz gibi
Aa, gel
köprü var gençler.
Bak burada ne var bak. Bak buraya da bakalım.
Havuzun rengi de değişmiş gençler.
Bak İnci. Gördün mü? Ay. Evet. Elimi bırakma ama düşersin.
Arkadaşlar şimdi bugün görmüş olduğunuz gibi güzelmiş buralar. Esenkent'te yaşayanlar buraya gelsinler. Güzel bir süs havuz gençler. Buralarda yaşıyorsan, Menekşe evlerinde, Yasemin evlerinde yaşıyorsan gençler, buraya vakit geçirebilirsiniz. Buraya gelebilirsiniz gençler. Burada da yüzmek kesinlikle yasak. Burada etiketleri yapıştırıldı. Etiketleri de göstermeyeceğiz. Etiketlerinden gençler, şurada da görmüş olduğunuz gibi ailelerinin yanında olmayan çocukları havuz ve şelale çevresinden bulunan yasaktır diyor gençler. Genel büyük ihtimalle de ailesi yanındaki olmayan çocukların havuz ve şelale çevrelerindeki bulunmasını yasaktır gençler. Bilmiyorum, ben de anlayamadım da videoyu anlattım. Videodaki anlayan kişileri de anlasınlar.
Kulübesi de gençler deniz kulübesi gibi, deniz freni gibi gözüküyor. Kırmızı yapmışlar gençler. Etraflarında da göstereyim takipçileri de. Burada Esenkent'te yaşayanlar buraya gelsin vatandaş gençler. Güzel bir yer gençler. Burası da gençler kafeteryasına de iniyor. Kafeteryasının de dış ortamda beyaz, mavi aydınlatmasını da güzel yapmışlar. Aydınlatmasını da geniş yapmışlar. Burada da çok ışık var. Burada da çok fazla ışık yapmışlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Hadi gel Emir bu tarafa.
Bir dakika, ben orada da bir şeyler çekeceğim. Gelmeyeceğim, yok yok gelmeyeceğim. Burada da görmüş olduğunuz gibi sol taraftan da başka bir yere giriyor gençler. Havuzun o deliklerinde gençler su çalıştıktan sonra kırmızı ışık yanıyor. Çok güzel bir yer. Süleyman Demirel Caddesi'nde gençler. Otobüse geliyorsanız Menekşe evlerinde durakta inip buraya gelebilirsiniz gençler. Otobüsler de buradan geçiyor gençler. Buradan da kafenin kendi de havuzu var. Bak karşıda da kafenin havuzu da var. Yanlarında da sandalye masaları da koymuşlar. Karşısı da görmüş olduğunuz gibi sandalye masalar var gençler. Havuzu çalıştırmamışlar. Gündüz çalıştırıyorlarmış. Şurada da burada da aydınlatma sistemi var. Bunu da çalıştırmamış. Yeşil yanıyormuş büyük ihtimalle de. Kapatmak istemişler. Görmüş olduğunuz gibi. Kapattıkları şeyi istedikleri için burada çalıştıramıyor gençler. Güzelmiş bir yer. İsterseniz kafeteryada oturup vakit geçirebilirsiniz. Çay içebilirsiniz gençler. Güzel bir yer mekan gençler. İsterseniz sabahtan karşı kahvaltı karşına kahvaltına gelebilirsiniz. Kahvaltı yapabilirsiniz. Havuz bahçesine, havuz mekanına gelip kahvaltı yapabilirsiniz. Çay içebilirsiniz. Burası çok iyi bir yer gençler. Ya bayağı görmüş olduğunuz gibi yani. Gençler buranın ismini söylemeyeceğim gençler. Ama yani buraya gelebilirsiniz ama gençler. O yüzden gençler burada görmüş olduğunuz gibi bahçesi de geniş, bahçeler de güzel. Bilmiyorum ama buralarda piknik yapabiliyor musun, yapamıyor musun? Ama buralarda da piknik yapanlar Bilmiyorum. Buranın da belediyenin izin vermemesi gerekiyormuş ama burada sakın buralarda çöp atmayın diyorlar. Bu da bir etiket. Lütfen çöp atmayınız diyor. Buralarda çöp atarsınız. Şurada bir çöp kontel kutusu var. Çöp kontel kutusunu atacaksınız gençler.
İnci gel para atalım. Gel para atalım. Gel.
Havuz çok güzel ya. 3 tane havuzu varmış. Yani gençler. Köprüden çıkıyorsunuz. Köprüden çıktıktan sonra havuzu görüyorsunuz. Havuzun kulübesi var. Kulübün en üstü, çatısının en üstündeki kırmızı yanan gençler. Kırmızı yanıyor arkadaşlar. Kırmızı yanandan şeyde kırmızı yanıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu da yani su akıyor ya burada su gençler.
Evet.
Su buraya vuruyor ya. Su vurduktan sonra su bunu döndürüyor.
Hangisinden istiyorsun? 2 lirayla çalışıyor.
Su döndüğün zaman bu tekerlek dönmeye başlıyor gençler. İçeriden çalıştırıyorlar. Kulübün içeride bir yerden deposu bir yer var gençler. Çalıştırdıkları zamanlarda o su buradan akıyor gençler. Burada sakın buraya girmeyin. Yani şurada yani çıplak girmeyin buraya. Yüzmeyin. Etraftakiler, gelenler, gezenler, güvenlik görevlileri göründükleri zamanlarda kesin buradan çıkartabilirler havuzdan gençler. Havuzdan atabilirler.
Aa, hayır öyle değil. Olmaz. Dur bekle.
Gençler şu anda burası da böyle.
İnşallah kırmızı gelir. Tamam, beyaz.
Burası da gençler oradan da makine dairesine giriyor.
Alttan aç, alttan. Alttan. Tamam mı? Hadi. Hadi gel.
Suyu kapattıkları yer makine dairesine giriyor.
Hadi bakalım. Tut elimi.
İçeride ne varmış? İçeride görünüyor mu bir şey var. Geliyorum Tanam anne. İçeride bir şey yok gençler. İçeride depo gibi bir yer gençler. Burada da LED lambaları çalıştırması için trafo var. O trafoları da şurada LED, şu çelik lamba var ya, burada çelik bağlamış. Çatısının üstünde de var hem de. Çelik lamba. Onları da çalıştırıyor. Kamera var. Kamera kopmuş. Burada her yerde kamera izleniyor. Her yerde kamera sistemi varmış iyi ki gençler.
Aşağıda da normalde başka restoranta iniyormuş gençler. Aşağıda da başka şeye iniyor. Başka bir yere Esenkent'in bu havuz bahçesinin o arka tarafı bir yere iniyor gençler. Görmüş olduğunuz gibi. Buradan şimdi Süleyman Demirel Caddesi'nin yoluna gireceğiz şimdi. Buradan bizim Süleyman Demirel Caddesi bizim mekanın yoluna giriyoruz. Bayırda yukarı gençler. Bayırda yukarıya çıkacağız. Bizim kafe göründü. Cadde Döner diye yazısı çıktı. Menekşe Evleri durağı, Menekşe Evleri'nin otobüs duraklarında hemen şurası gençler. Otobüsle buradan inip şuraya gelebilirsiniz. Bahçeşehir'de oturuyorsunuz. Taksim, Bakırköy, Mecidiyeköy hangisi gelirse onları binip buraya Menekşe Evleri'nin durağına ineceksiniz. Buraya kahvaltı ziyaretlerinin kişileri havuz bahçesine gelebileceksiniz. Gelebilirsiniz buraya. Evet arkadaşlar, buraya gelebilirsiniz. Güzel bir yer gençler. Orada da bir bankta oturup vakit geçirebilirsiniz. Kendinize iyi bak. Bugün İş Alışınal Emir'in kanalında kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Ne bay bay.